Merhaba. Bir önceki dersimizde WordPress bileşenlerini ve menülerini inceledik. Bu dersimizde ise eklentilerine bakacağız. Web sitemizi açalım. Localhost'a gidiyorum. /WordPress. Buradan site yönetimine gidiyorum. Eklentiler kısmı sol taraftaki navbar içerisindeki eklentiler sekmesi adı altında geçiyor. Tıklıyorum. Default iki tane eklenti ile geliyor WordPress bize. Bir tanesi Akismet. Bu örneğin WordPress'te herhangi bir makale, bir yazı yayınladığımızda alt tarafında yorum yaz kısmı var. Bazen buraya kötü kullanıcılar tarafından spam yorumlar düşebiliyor. Akismet işte kısmen bunu engellemek için yapılmış bir eklenti. Ve diğer bir default gelen eklenti ise Holidolly. Bu ikisini siliyorum. İsterseniz bunları kullanabilirsiniz. İki eklentiyi de sildim. Şimdi benim birçoğumuz zaten Twitter kullanmaktayız. Blogumuzun içerisinde de Twitter'a yazdığımız yazıları ekranın bir köşesinde görünmesini istediğimizi farz ediyorum. Bu bir senaryo. Benim daha önceden kullandığım bir eklenti var. Onu kullanmak istiyorum. Gayet güzel, şık bir eklenti. Eklenti ekleye tıklıyorum. Buraya Kebo yazıyorum. İlk gelen sonuçta burada Kebo Twitter Feed isminde bir eklenti. Ayrıntılar diyorum. Birçok eklenti bu şekilde arayabiliriz. Örneğin Facebook Like gibi binlerce eklenti mevcut.
Ekran görüntülerine bakalım. Twitter feed. Son yazdığımız yazılar ekranın bir köşesinde belirecek. Son attığımız tweetler. Bu eklentiyi kurmak istiyorum. Şimdi kur butonu mevcut. Buna basıyorum. Eklentiyi yüklemek istediğinizden emin misiniz? Tamam diyorum. Eklentiyi kurmaya başladı. Başarılı bir şekilde kuruldu. Eklenti kurulumuna geri dönüyorum. Yükle eklentiler butonuna basıyorum. Şu an kurduğumuz eklentiyi burada görüyoruz. Bunu etkinleştirmemiz gerekiyor. Etkinleştir diyorum. Bizden istediği Twitter adresinize ulaşmanız. Evet, başla diyorum. Connect to Twitter butonuna basıyorum. Bir adet bizden izin istiyor. Şu an Twitter hesabınızın açık olması gerekiyor. Benimki açık. Uygulamaya izin ver diyorum. Şuradaki ibare önemli. Connect to as Twitter adresiniz. Şu an eklenti çalışır durumda. Görünüme geliyorum. Bileşenlere tıklıyorum. Buraya geldi. Bileşen olarak ekledi. Kebu Twitter Feed. Nerede görünmesini istiyorum? Sidebar takvimin hemen üstünde bulunsun. Title'a Twitter yazıyorum. Liste şeklinde. Profil fotoğrafım gözüksün sekmesini işaretledim. Kaydet diyorum. Web siteme gidiyorum. Sayfayı yeniliyorum. Buraya geldim. Çok hızlı bir şekilde eklentiyi kurdum. Şu an artık Twitter'da yazmış olduğum son 5 tweet'i web sitemde hızlı bir şekilde görüntüleyebiliyorum. Arkadaşlar, sizden de istediğim bu şekilde eklentileri araştırın. Güzel bir eklenti bulup benim yaptığım şekilde web sitenize eklemenizi istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.